Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Bakalım neler çıkacak. Bugün 11 Kasım 2025 yılındayız. Bu falı ne zaman açarsanız o zaman açıp izleyebilirsiniz. İstediğiniz tarihte izleyebiliyorsunuz. Dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. O biraz sert açıldı falınız. Biraz böyle sanki kendinizi kapatmışsınız. Böyle kendimi kapattım, kendi kabuğuma çekildim. Çok bunaldım, çok da daraldım diyorsunuz ama sizin bu bunalmalarınız, daralmalarınız gidecek. Kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz. Şu an pek huzurunuz yok. Ama merak etmeyin, siz kendinizi toplayacaksınız dostlarım. Burada timsah gözyaşı dökecek bir adam var. Geliyor sizin karşınıza çıkıyor, böyle timsah gözyaşı dökecek. Ama sakın ha sakın inanmayın derim dostlarım. Çünkü daha öncesi kandırdığı için o yüzden inanasınız gelmiyor. Ve bu kişiye de inanmayacaksınız. Yine timsah gözyaşı dökecek, ağlayacak. Hiçbir şekilde bunun hiçbir dediğine inanmayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. 5 rakam var. 5 gün, 5 hafta içerisinde arkadaşlar yeni bir gelişme var hayatınızda. Sizi mutlu edecek bir yeni bir gelişme olacak. Toplanıp böyle ailecek çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahat ettirecek çok özel, güzel bir yere gidiyorsunuz. Bu gideceğiniz yerle çok rahat edeceksiniz ama. Yani böyle ailecek gidip güzel güzel yeni gelişmeler, yeni kararlar alabilirsiniz dostlarım benim. Bakın burada nazar boncuğun üzerinde uzun bir yol çiziyorsunuz kendinize. Bu yol sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek, sevindirecek bir yol arkadaşlar. İşte ve aşkta yeni bir yol çiziyorsunuz. Bu yollarla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir yol olacak. Siz kendinizi daha mutlu, daha motiveli ve daha iyi hissedeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Sizin üzerinizde çok göz var, ağır göz. Çok göze geliyorsunuz, çok nazara geliyorsunuz. Ama kendinize, sağlığınıza hakim olun. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Burada büyülü bir adam görüyorum ben çünkü. Orta yaşlı, esmer, biraz yapılı bir adam. Bu adam büyülü bir adam çıkmış. Bu adamda kem göz de var, nazar da var, büyü de var. Bu sizin yakın akrabalarınızdan, buna dikkat edin siz.
Kocaman böyle bir koç kafası var ama büyük. Sizde ya da hane içinde adağı olan biri var mı? Yani bu kişinin adağını gerçekleştirmesi lazım. Üzerindeki nazar, kem göz, ağırlığın gitmesi için bu adağı yapması lazım ve kafasını rahatlatması lazım. Kafasını hiç rahatlatmıyor. <coughs> Çünkü bu adağı yapmıyor. Bu adağı yaparsa çok rahat edecek ve çok da mutlu olacak, yani öyle söyleyeyim size. Siz çok çalışıyorsunuz. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Yani bir şeylerin üstesinden gelmek için çok uğraş vermişsiniz ve vermeye de devam ediyorsunuz. Ve bir şeylerin üstesinden de teker teker adım adım gelip böyle kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şu an cebelleştiğiniz konular var. Siz onlardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Şu an ne konuyla ilgili böyle bir cebelleşiyorsanız, koşturuyorsanız onlardan kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şu an ağrılı sızılı bir dönemin içindesiniz. Bir türlü işin içinden çıkamadığınız konular var. <coughs> Ama siz bu konuların işin içinden çıkacaksınız arkadaşlar. Çok koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, yapacağım, edeceğim derken <coughs> siz her şeyin üstesinden geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, kafanızı rahatlatıyorsunuz ve keyfinizi de rahatlatıyorsunuz dostlarım benim. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak hayatınızda çok müthiş, çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıçlarla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız çok güzel bir başlangıçlar yapacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım benim. Şu an sizi üzen konular var hayatınızda. Siz onlardan kurtulmak için elinizden gelen her şeyi gösteriyorsunuz. Bütün çabayı gösteriyorsunuz. Ve göstereceksiniz ve yapacaksınız da arkadaşlarım benim. O burada kocaman bir pelerin var.
Bu pelerin o kadar güzel, o kadar büyük çıkmış ki siz hayatınıza devam edip istediklerinize kavuşuyorsunuz. Özgürlüğünüze, hedefinize de kavuşacaksınız arkadaşlar. Hiç üzülmeyin, hiçbir şeyi kafaya takmayın. Siz özgürlüğünüze kavuşup her şeyin üstesinden böyle bir bir, teker teker, adım adım geleceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım benim. Büyük bir mucize konuyor hayatınıza. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak, hayatınıza öyle güzel büyük bir mucize konuyor ki bu mucizeyle beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir mucize konuyor dostlarım benim. Çok <coughs> çalışıyorsunuz. Hayatınızı daha iyi yerlere getirebilmek için, şartlarınızın daha iyi olabilmesi için. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bu koşturmacaların mükafatını ve karşılığını da güzel bir şekilde hem de fazla fazla da alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Şu an huzursuzsunuz. <coughs> Evin içinde böyle bazı dönen dolaplar var. Bunları düzeltmem lazım diyorsunuz. Siz bu dönen dolapları düzelteceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, rahatlatıp o dolapların hepsini teker teker düzeltiyorsunuz dostlarım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada para işaretleri var. Size <coughs> şöyle söyleyeyim, paralar geliyor ve sizi buluyor dostlarım. Yani burada çok güzel paralar çıkmış. Bu paralar gelecek ve sizi çok özel, güzel bir şekilde bulacak. <coughs> Siz kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, bazı borçlarınız var, alacaklarınız var. Onları da çözüyorsunuz. Borçlarınızı kapatıyorsunuz, alacaklarınızı alıyorsunuz. Ve her şeyin üstesinden de yavaş yavaş adım adım da geleceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, müthiş bir telefon haberi geliyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak çok müthiş, çok güzel bir telefon haberi geliyor. Bu haberle beraber böyle bir şahlanıyorsunuz. Kendinizi <coughs> daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz dostlarım benim.
Çıkmazın içinde olan aile bireylerinden birisi bir erkek size dökülüyor. Bu kişi bir çıkmazın içinde kurtulamamış, kurtulamamış <coughs> ama sizden destek isteyecek, sizden yardım isteyecek, size dökülecek ve siz de ona yardım edeceksiniz ve ona destek de olacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz ve üstesinden de geleceksiniz. <coughs> Şu an ne için çalışıyorsanız, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz, onların üstesinden bir bir teker teker adım adım geleceksiniz dostlarım. Sizi yoran ve sizi üzen kişiler var şu an hayatınızda. Bunlar artık sizi yoramayacaklar ve üzemeyecekler de dostlarım. Yani çok yoruyorlar, çok üzüyorlar ama artık dediğim gibi başaramayacaklar. Talihiniz geliyor, kafanızın üstüne konuyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sevindirecek. Burada talihiniz var, bahtınız var. Bunlar yavaş yavaş açılıyor ve geliyor sizi teker teker adım adım da bulacaklar arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Bir kredi işiniz var. Böyle bir kredi çekmeyi düşünüyor musunuz? Ailenize destek olacak ama bu krediyi çekip kafanızı rahatlatacaksınız. Bitmeyen borç yok arkadaşlar. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor ama illaki bitecek. Öyle diyorum ama <coughs> illaki bitecek. Yeni bir borca girmezsen borç biter. Anahtarlar dolu dolu anahtarlar var. Öyle anahtarlık var. Hatta dolu dolu da anahtarlık var. Bu anahtarlıklar çok güzel çıkmış. <coughs> Sizi <coughs> mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak müthiş böyle anahtarlar var. Öyle söyleyeyim size. Kafanızı karıştıran kişiler var. Çok hem de. Onlara bir de izin veriyorsunuz. Yani bunlar sizin kafanızı karıştırıyor, siz de bunlara izin veriyorsunuz. Bunlara sakın ha sakın izin vermeyin arkadaşlar. Bunlar sizin kafanızı karıştırıp sizin keyfinizi kaçırıp sizi düşmenizi isteyen kişiler. Aileniz çok yorulmuş. Ailenizde öyle bir sorumluluk var, öyle büyük var ki aileniz bu sorumluluklardan kurtulacak ve kafasını da rahatlatacak. Yani kafası hiç rahat değil ailenizin. <coughs> Ama merak etmeyin, kafaları rahatlayacak, keyifleri de rahatlayacak. Yani öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, burada bir kase dolusu bir yumurta görüyorum ben. Bu zenginlik geliyor ve sizi buluyor dostlarım. Böyle kase dolusu böyle küçük küçük yumurtalar çıkmış. Bereketiniz, hayaliniz yavaş yavaş böyle yerine gelecek. Siz kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Çok azimli ve hırslısınız. Dediğim gibi karşılığı da mükafatı da gelip sizi bulacak dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, küçük küçük çiçekler var. Bunları besleyip büyütüyorsunuz. Ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani şu an kafanız hiç rahat değil. Ama bunları besleyip büyüttükten sonra kafanız da rahatlayacak. Omzunuzdaki o ağır yükler gidiyor. Sizin omzunuzda çok fazla ağır yükler var. Ama bu yüklerden siz kurtulacaksınız. Hem de tez vakitte kurtulacaksınız. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım benim. Şöyle söyleyeyim, masaya öyle bir taş düştü ki böyle kapkara bir taş. Etrafa yayılan bir taş yani, öyle söyleyeyim. Bir engel var, herkese böyle bir salça oluyor. <coughs> Bu sizin yakın akrabalarınızdan. İri yapılı, kısa boylu bir adam, genç bir adam, herkese böyle bir şeyine karışıyor. Ona karışıyor, buna karışıyor, şuna karışıyor, size de karışıyor. Bir diye bir şey dememişsiniz ama devamı gelirse ben de diyeceğim diyorsunuz. Devamı gelecek, siz de ona haddini bildireceksiniz. Yani haddini bildirmezsen devamı gelir. Bakın dileğinizin içinde iki tane upuzun bir yolunuz var. Hayırlı hem de. Siz dilekleriniz için çok çalışıyorsunuz, çok uğraşıyorsunuz, yapacaksınız ve uzun yola da gideceksiniz dileklerinizle beraber arkadaşlarım benim. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz yeni bir başlangıç yapacaksınız şu an hayatınızdaki kişiyle beraber. Bu başlangıçlar size o kadar iyi gelecek ki. Yani beraber bir işe mi başlayacaksınız, bir alım satım işine mi? Ama bir iş yani, bir kariyerle ilgili bir iş. <coughs> Bu size çok iyi de gelecek. Sizi mutlu edecek, <coughs> mutlu edecek, böyle rahatlatacak. Böyle güzel beraber bir iş yapacaksınız. Bu sevgilinizle olur, nişanlınızla, eşinizle olur. Müthiş bir işe başlıyorsunuz. <coughs> Sizin üzerinize çok fazla sorumluluklar var. Bu sorumluluklardan kurtulmanız lazım. Sizi bunlar <coughs> o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki bunlardan bir kurtulup kafanızı rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama dediğim gibi bunlardan kurtulmanız lazım. Kafanızda rahatlatmanız lazım dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çileyi çekmişsiniz, çekmişsiniz, sefasını başkası sürmüş. Şimdi de <coughs> sefasını siz süreceksiniz, çileyi aynı kişi çekecek. Sefasını süren kişi çekecek. Kısasa kısas. Şöyle söyleyeyim, etrafınızda gözünüzü bir dört açıp bakın derim. Bazı şeyler dolanıyor, konuşuluyor, görüşülüyor. Bunları siz fark edememişsiniz. Böyle bir dikkatle bakarsanız onları fark edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, istediğinize kavuşuyorsunuz. Sizin istediğiniz planlar var kafanızda. Onlara ulaşıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani kafanız şu anda hiç rahat değil ama merak etmeyin, kafanızı rahatlatacaksınız. Şöyle söyleyeyim, çok yorulmuşsunuz. O kadar fazla yük birikmiş ki sizin üzerinize. Siz bu ağırlıklardan, bu yüklerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Sizi çok yormuş, çok üzmüş, çok da bunaltmış ama merak etmeyin, bu yüklerden, <coughs> bu sorumluluklardan kurtulup böyle kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Şu an bir darlığın içindesiniz. Bu darlık gidecek ama. Bu darlık sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki ama bu darlıktan kurtulup böyle bir kafanızı rahatlatacaksınız yani öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Fazla fazla hem de. Bu çabalarınızın karşılığını, mükafatını alacaksınız. Çok fazla çalışıp çabalıyorsunuz ama yoruyorsunuz kendinizi, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, çok sağlam bir adım atacaksınız. Eğitim ve kariyerle alakalı. Bu adım sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek ve çok da sevindirecek, çok sağlam bir adım atacaksınız. Sizinle barışmak isteyen bir karşı cins var ama resti çekmişsiniz. Siz barışmak istemeyeceksiniz.
Sonra ne olur bilemem ama çok ısrarcı olacak bu barışmakla, yani onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.